Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Reisim ne yapıyor?
İyi, ne yapalım uğraşıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş. Nasılsın?
Şeref verdin. İyi vallahi şükür.
Eyvallah eyvallah.
Ne yapalım? Uğraşıyoruz kuşlarla.
Mallar bunlar.
Aynen.
İyi Allah'a şükür maşallah. Ee, damın da çok güzel. Sen de güzel insansın.
Eyvallah.
Kuşların da maşallah var. Zehir gibiler yani. Ee, şu an duruşlarından belli. Dama çıktım çıkar çıkmaz hemen gözüme çarptı.
Aynen.
Onu ifade edeyim.
Eyvallah, sağ olasın.
Ee, arkadaşlar bugün ilk defa farklı bir dama çıktık. Ee, kendi damımın haricinde farklı bir dama geldim ilk defa. Ee, ben normalde böyle gündelik işte kendi videolarımı onar dakikalık, on ikişer dakikalık böyle kısa kısa hani insanlar görsün, izlesin, keyif alsın şeklinde videolar atıyordum. Ee, arkadaşımızla tanışıklığımız oldu. Kendisi bizden daha e, abone sayısı, izlenme sayısı daha yüksek, daha popüler, onu ifade edeyim, bizden daha popüler. Biz daha e, yeni yeni çekmeye başladık. E, kendisini misafir ettik, sağ olsun bizim damımıza geldi, onu ifade edeyim. Bizi de kendisi e, davet etti. Biz de geldik. Dedi bir çayımızı iç buyur gel. Geldik bir çayımızı içiyoruz. Bir boşluk bulduk işten güçten dolayı. Arkadaşımızın damı bu. E, çok güzel bir damı var. Onu ifade edeyim. İstersen şöyle gösterebilirsin. Çok güzel bir damı var. E, konargası, konarga altında çitlileri. E, burada kaç çitimiz var?
yirmi çiftimiz var.
yirmi çitimiz var.
Doğru.
E, genel olarak posta.
Doğrudur.
Genel olarak posta tip de var ama gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Tip beş, tip beş takımda tipimiz var.
beş takım. E, her, her renk var mı? Sarı, siyah, gök.
Yani hemen hemen aynen. Hepsi var.
Genel olarak her renk var.
Evet, doğrudur.
Şimdi tip de çok güzel karışma yapmış.
Abi canım tip mükemmel ya.
Bak ayak tip güzel karışma yapmış.
O tiplere
Son zamanlarda dikkat ediyorum. Karışma kuşlarında tip popüler. Yani tip popüler. Biz karışma yapmıyoruz. Biz daha üç aylık kuşçuyuz. Onu ifade edeyim. Biz daha bilmiyoruz. İşte öğreniyoruz, soruyoruz. Nasıl yaparız, nasıl ederiz. Tavsiye alıyoruz. Abonelerimiz sağ olsun yorum yapıyorlar. Sizin gibi kardeşlerimizden bilgi alıyoruz. Ee, bir şekilde eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz.
yedi çift de burada var. yedi çift de kuşumuz burada var.
Yedi çiftimiz de burada var. Bunlar e, posta mı? Bir bakabiliyoruz.
Doğrudur. Tabii tabii bakalım.
Şöyle bakalım o zaman. Hadi sen, sen bir bak istersen.
Işığı açayım. Açtım ışığını da. Oradan değil, bu taraftan.
Şuradan mı? Buradan.
Sağa doğru.
Bak, kapılar da güzel, dairler.
Bunlar kanatlı, kaçmasınlar.
Ee, tamam. Şöyle içeri gir istersen. Ha. Bir tık engin olmuş ama <laughs> sıkıntı yok. Bizim boy uzun gerçi. Kümesi.
Doğrudur.
Kümesi boy uzun. Ee, bak şu gökeşi çok güzelmiş sıvamalı.
O benim yavrudan karışmacım.
Maşallah güzelmiş. Erkek muhtemelen o.
Dişi.
Dişi mi?
Dişi.
Erkek gibi duruyor ama bak.
Doğru.
Erkek gibi bir dişi.
Aynen.
Maşallah.
Bunu çakmaklıya vurduk.
Bunlar ne usta ya?
Bıldırcın.
Allah Allah. Bunun bir de beyaz olsaymış ama aralarında.
Beyaz aradık da bugün bulamadık.
Bunlar yumurtluyor mu?
Tabii canım, yumurtluyor. Günde üç tane yumurtluyorlar.
Bunların yumurtasını çocuklar yiyordur.
Tabii canım.
İyi maşallah. Günde üç tane.
Tabii.
Helal olsun vallahi. Bunları e, yeni çit ettin anladığım kadarıyla. Yeni geldi.
Doğrudur.
E, genel anlamda posta arkadaşlar. Şurada da zaten hayvan yumurtlamış. Yani güzel.
Çok güzel postalar var.
Burada altı takım postamız var.
Gördüğüm kadarıyla.
Bir takım güllümüz var ama güllüler daha genç olduğu için buraya aktardım.
Hı.
Erkeğe kızmış.
Kırmızı mı ikisi de?
Aynen, ikisi de kırmızı.
İkisi de kırmızı güllü.
Evet, anne babaları da öbür tarafta çiftli olarak da. İki takım var ama ikisi de emanet bizde. Yavrularını alacağız sadece.
Evet. Yani e, biraz Elvan'da anladığım kadarıyla ilgin var.
İlgim yok.
Elvan.
Emanet olduğu için. E, evet.
Ha anladım. Senin değil. Emanet yani. Birinin kuşu.
Aynen olduğu için o yüzden duruyorlar burada.
Hmm.
Yoksa sevmiyorum.
E, anladım. Sen elvan sevmiyorsun.
Yok, doğru.
Anladım. Neyse bakalım diğer tarafa geçelim. Ya Allah, ben elvan şöyle e, ifade edeyim. Elvan kuşu ben seviyorum.
Evet.
Yani rengini, e, kepezini, fulyasını, gülünü elvan kuş seviyorum.
Doğru.
Benim damımda zaten görmüşsündür. Elvan posta karışık uçuyor.
Aynen.
Ama bir ayar çekeceğiz. Bir ayar çekeceğiz. Elvanla postayı ayıracağız.
Abi daha yani daha yeni olduğu için.
Yeterince kümesimiz var. Ha, yeniyiz daha.
Evet.
Elvanı gündüz uçanı alacağız. Postayı duruma göre karışma kuşu ilerleyen zamanlarda inşallah yapacağız. Beraber karışma videoları çekeceğiz.
Tabii canım.
Ee, beraber karışmaya kuş göndereceğiz. Ee, beraber kuş kondurup yakalayacağız. İnşallah bu günler de olacak. Yavaş yavaş.
Seneye bu zamanlar bir yüz tane en az bırakmayı düşünüyoruz. Seneye en az.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Yani bu zaten bu çiftliler oturursa birinci karın, ikinci karın, üçüncü karın ve öldürmez de hastalık hastalık inşallah gelmezse biz de aynı şekilde.
Tabii.
Benim de hedefimde bir altmış yetmiş var.
altmış yetmiş iyi, güzel.
Şu an bende yirmi üç tane yavru var. Damla çıkmış. Bunun bir on kadar yeme vuruyor.
Evet.
Geri kalanları da yeme vurmak üzere olan var bir yedi sekiz tane. Ee, inşallah. Bunlar ilk karın.
Evet.
Daha ikinci karına yeni yeni geçiyor. iki üç çiftim var yeni geçen ikinci, ikinci karına.
Evet.
Ama tabii bunların e, yarısı elvan.
Evet.
Yani derviş haller var. Görmüş, gördün zaten. E, Macarlar var. Kırmızı, kara, sarı her neyse.
Evet.
Bu şekilde. Postayı da arttırıyoruz. Postayı arttırıyoruz. Posta da yapacağız.
Evet.
Ee, bunlar senin karışma kuşların usta.
Güzel.
Doğru mudur?
Doğrudur. Bunlar bizim karışma kuşlarımızdı.
Bize bir bilgi verirsen.
Bunların hepsi yavrudan. Bir tanesi hariç bu ispir alacası var bir tane.
Evet.
O hediyeydi bize.
Şu kuş. Evet.
Aynen doğrudur. Her yerde de uçuyor yani çok şükür. Yani hiçbir hatası olmadı. Trabzon'da da uçtu. Burada da uçuyor.
Trabzon'dan getirdim diyor.
Tabii Trabzon'a hediye olarak yavruyken gelmişti.
Maşallah.
Orada bir hafta gezdi. Bu hayvan geri bizi buldu.
Maşallah.
Burada da bir oğlu var zaten kendisinin de.
Hmm, Allah esirgesin.
Erkeğini de İs- İspanyol'a vurduk onun.
İyi maşallah. İspanyol da var.
Aynen İspanyol dişimiz var.
İspanyol güzel kuş. Pahalı bir de kuş yani.
Evet.
Değerli bir kuş İspanyol. Ee, bunlar bu senenin karışma yapan kuşları.
Doğrudur.
Seneye bunların arkasına inşallah bu yavrular bunların arkasına arkadaşlar uçacaklar.
Aynen.
Bura bizim karışma kümesimiz.
Tabii. Aynen. Burası asıl karışma kümesimiz olacak.
Evet.
Burada şu an gündüzlerin kümesi.
Gündüz alt kuş olarak burayı düşünüyorsun. Evet.
Bura karışmacıların kümesi olacak. Burada bir tutsağımız var.
Hı.
Açmasın.
Ha, bu, bu bugün mü?
Aynen bugün sabah kendisi geldi.
İyi maşallah, iyi maşallah. Güzel bir çakmaklıymış posta.
Aynen.
Kümeslerimiz geniş ama güzel. Yani
Burası yükseklik bir seksen, burası iki yetmiş beş, diğerleri iki elli. Enleri.
enlere.
Evet.
Ön tarafında böyle olması yok. Kuş zaten şuraya gidiyor, mecbur kümese girecek.
Tabii.
Başka çaresi yok. Güzel olmuş.
Aynen.
Eline sağlık. Damımız da pırıl pırıl. Ben de her zaman temiz damı severim.
Tabii.
Hatta kendime şöyle bir e, iş şöyle bir iş edindim. Cumartesi akşam işten gelir yemeğimi yerim.
Evet.
Çıkar damı süpürürüm.
En iyisi.
Çıkar damı süpürürüm. Derim ki kardeşim pazar günü kahvaltımı yapıp çayımı damda içerken temiz olsun.
Tabii canım.
E, kümeslerimi de şöyle e, kümesleri ben temizlemiyorum kışın.
Evet.
Kış geldiği için normalde yazın temizliyordum. Pürmüzle tüyleri yakıyorum.
Aynen en iyisi.
Yani pürmüzle tüyleri yakıyorum. Ee, şeyler duruyor. Kuşun dışkısı kuruyup duruyor.
Tabii.
Çiftlerimize de herhangi bir işlem yapmıyorum şu anda. Onlar zaten konak altında bir beş çiftlim var zaten biliyorsun.
Evet.
Bu şekilde.
Burada da gündüzcülerimizin kümesi var. Bakabilirsiniz.
Tamam bakalım.
Izgaraları da kendim yaptım. Eşimle beraber yapıyoruz.
Eline sağlık, eline sağlık. Bayağı da tünek var.
Aynen. Daha eklemek istediğim tünekler de var da bu kapıyı öne alma ihtimalim var. O yüzden şu an tamamen öne alacağım.
Bu biraz mı tamamen önemli? En önemli.
Buraya e, perde tarzında bir şey yapmayı düşünüyorum.
Yani ayrı ayrı iki bölme kümes gibi.
Aynen.
Hmm.
Ya önü telli olsun, e, arka tarafı kışlık mod olsun gibisinden düşünüyorum.
Mantıklı olmuş, evet.
Çünkü aldığımız yavruları buradan etrafı göstermemiz gerekiyor. Çünkü koltuklarımız çok olduğu için.
Ya Osmaniye'de her yer kuşçu. Yani bizim bir abonemiz geldi yenilerde.
Doğrudur. Evet.
Ee, o da aynı şekilde ifade etti damda. Abi her yer güvercin kuşçu, her yer kuşçu dedi ya. Bu maşallah ne kadar çok kuşçu var dedi.
Evet.
Yani bir evin damına çıktığın zaman gözünle gördüğün en az on tane kuşçu görebilirsin.
Doğrudur.
Rahat bir şekilde.
Doğrudur.
Benim oranın şöyle bir avantajı var. Benim ora bir tık yüksek olduğu için ben bütün her yeri görüyorum.
Doğrudur.
Yani öyle bir avantajımız var. Biz de bakalım ee, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama konak altı çok güzel.
Aynen burayı. Burayı da nasıl tasarladım? Şu bütün çitliği ben şu kümese koydum.
Evet.
Bir tane kırmızı keşfirim var. Az önce birazdan göreceksiniz.
Evet.
Bütün kasalara sahiplenmiş adam. Yani hiç kimseyi sokmuyor kümese. Kasaların içine.
Evet. Bende de öyle bir kuş vardı.
Yemeyecek kuş yedirmiyor kimseye. Su içecek su da içilmiyor.
Evet.
Ben de direkt hemen ayırdım hepsini bu şekilde yaptım. Hadi bakayım dedim şimdi dövüş.
Değil mi? En güzel olmuş.
He, hadi hodri meydan dedim ya.
Ben şöyle bir yanlış yaptım konargamı yaparken. E, tek tek yapmak daha iyi.
Evet.
Yani e, dediğin gibi bazen kuşa yem bile yedirmiyor. Yani bazıları çok eke çıkıyor.
Doğru.
Kuşun içinde sert oluyor. Kuş yumurtadan, yumurtadan kalkıyor. Dişi mesela yem yiyemiyor.
Aynen.
E, aç kalıyor bu sefer hayvan. Yani ben mesela e, kuşun önüne normalde sürekli yem koymuyorum çiftinin. Son zamanlarda koymaya başladım. Şundan kaynaklı kuşu takip ettim. Dişilerim çok zayıflamış.
Evet.
Çünkü erkekler sabah işe giderken yemi kuşun önüne koyuyorum. Erkekler yiyor, dişi yumurtada yatıyor oluyor. Yemi bitiriyorlar.
Evet.
Dişi kalktığı zaman yem bulamıyorum. Akşam geliyorum, kuşu yemleyeceğim. Dişi yine yumurtada yatıyor. Erkek dışarıda yem atıyorum. Erkek diyor, dişi gene yok. üç dört tane dişim çok zayıflamış. Ee, ondan dolayı bu aralar yemi kuşun önünden almıyorum. Şöyle bir, bir haftadır. Ee, ve toparlandığını gördüm. Çünkü kuş karışık olduğu için.
Aynen.
Ama bu çok güzel olmuş. En baştan bize bir bilgi verebilir misin hocam? Yani ne var şeklinde.
Tabii başlayalım. Bu en başta bir İspanyol dişimiz var. Anası İspanyol, babası Ardioza.
Evet.
Verdiği yavru bu şekilde. İçeriden çekelim isterseniz. Tek tek. Şöyle geç kardeşim sen. Ben kapıyı açayım sana.
Buraya kanatlı galiba kuşlarımız. Kendileri çıkıp inebiliyorlar.
Yok, bunları açmıyorum. Alt tarafı sadece açıyorum.
Ha, anladım. Bunlar sürekli kapalı yani.
Tabii. Sürekli kapalı.
Aslında kanatlı da olmuş olsa burayı da açmadan da olabilir. Ne?
Kanadını vurursa incitebilir. Buralar biraz dar olduğu için. Aynen.
Kalkarken ederken değil mi?
Aynen.
Evet, o da doğru. Tabii öyle de bir şey var.
Burada da tiplerimiz var bir takım. Burada da çakmaklı aracılarımız var. Geç kızım. Erkeğe yumurtada yatıyor.
Maşallah. İki tane sandık koymuşsun galiba. Ama iki sandık olması çok mantıklı.
Doğrudur.
Kuş yavruyu büyüttüğü zaman geçer ikinciye yumurtlar.
Evet. Tabii.
Evet bak o çok güzel olmuş. Çok mantıklı. Çok e, gerçekten.
Bu geotip de Antepli kendisi. Antepli bir parça almıştım.
Evet.
Onun içinden bir tek bunu beğendiğim için bunu bıraktım.
Hmm, hmm.
Diğerlerini vermiştik.
Burada biraz hareket etmemiz zor olacak galiba.
Aynen.
<laughs>
Bunu da açayım ben. Şöyle.
Ben şöyle sizi dışarıdan takip edeyim.
Burada da kırmızı keşbirle mor postamız var.
İçeriye. Bu az önce söylediğin kırmızı keşfir galiba bu.
Yok, o ileride.
Ha ileride. yirmi çift kuşumuz var yani burada kırk adet kuş var.
Doğrudur.
Daha henüz yavru alamadım.
Yok, daha yeni.
Yeni.
Aynen.
Yeni. Ben de zaten ee, takip etmiştim. Yeni olduğunu ben de gördüm. Bunlar e, göl keşfir mi?
Yok, bunun e, gö keşmire benzeyen tipin annesi Budapeşte, babası gö çakmaklı posta.
Evet. Hmm.
Verdiği yavru bu.
Maşallah. Yani güzel yavru vermiş aslında yani.
Evet. Bu erkeği değiştireceğiz işte. Bir tip aldık ya.
Ha, şu, evet, evet.
Kara tip. Onu onunla değiştirmeyi düşünüyoruz. Burada da bir kır çalışmamız var. Bu dişimiz alttaki yatan da çakmaklı erkek. Bakalım kır tarzında alabilirsek bir yavru.
İnşallah, inşallah. Ya genelde kuşlar da ilk yumurtada çok güzel yavru vermeyebiliyor.
Evet.
Çünkü e, ilk yumurtada döl tutmuyor.
Aynen.
E, farklı yavru verebiliyor. Ama ikincide daha oturaklı, daha düzgün e, yavru verme ihtimali oluyor.
Evet.
Yani bir sabretmek lazım. İlk kuşta yavruyu güzel vermedi deyip hemen çiftliği bozmamak gerekiyor.
Yok, ben bozmam.
Bence benim tarzım, düşüncem bu yani.
Aynen. Evet.
Birkaç karın beklemek lazım kuşu. Zaten şöyle ben benim beyaz postalarım var. Karalaca postaların yavruları görmüşsün sen de görmüşsündür geldiğinde.
Evet.
Mesela onlar ilk karın beyaz posta verdi. İkinciyi şu an yatıyor yumurtada.
Evet.
Ben bile şaşırdım yani karalaca postayı nasıl beyaz verdi diye.
Evet.
Allah var, güzel şey bakıyor.
Burada da gök keşbirimiz var. Bir de gö çakmaklı erkeği var.
Evet.
Onları da bu şekilde eş ettik. Daha doğrusu çitli halinde aldık. Bunları da bu şekilde kapattık.
Şurada bir ispir gördüm sanki.
O az önceki ispirin annesi işte şey, e, oğlu.
Oğlu bu.
Aynen.
Ama çok güzel ispir vermiş pul pul.
Şuradaki de babası.
Şimdi bir yanda arkadaşlar.
Evet.
Ee, evet sol tarafta şu alt kısımda.
Aynen. O yumurtayı atıyor. O eşi beyaz onun.
Evet.
Süt beyaz. Alman postasıyla vurdum onu. İspir alaca tarzı almak istiyoruz.
Şu şekilde evet güzelmiş. Güzel bir ispirmiş. İspirleri çok severim. Onu ifade edeyim.
Evet.
Ee, benim damımda ispir yok. Ama inşallah o da olacak.
Olur inşallah. Alacak.
Olur olur. Zamanla o da olur. Ee, güzel ispirimiz olur.
Bu da mor postamız. Yine aynı böyle boynu boyalı değil. Platin tarzında. Bu da çakmaklıya vurdum. Bundan da kır tarzı bir yavru bekliyorum.
İnşallah, inşallah.
Bir çalışma yaptık burada da.
İnşallah. Yani bir hayli yerimiz var. Arkadaşlar biz şu an video çekerken bile yorulduk. Onu söyleyeyim. Bu kuşları yani kontrol etmesi, takip etmesi bir hayli iş, emek. Gerçekten büyük emek. Bu emeklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de görün. Ee, imkanınız olmuyordur, besleyemiyorsunuzdur, vaktiniz yoktur. Bu şekilde en azından e, izleyip gününüzü geçirirsiniz diye düşünüyoruz. Bu arada suluklara dikkat ettim. Güzel olmuş.
Evet.
Güzel bir çalışma olmuş. Tek tek suluk almaktansa çok mantıklı.
Aynen.
Güzel bir çalışma olmuş.
Aynen. Emek ediyoruz, uğraşıyoruz işte.
Yani suluklar, yemlikler gerçekten güzel olmuş. Peki o alttaki ızgaralar çıkıyor mu?
Tabii. Seyyar bunlar.
Çünkü oraya yem dökülmüş ya bir süre belki küflenirse falan diye düşündüm.
Aynen. Çıkıyor. Yok.
E, çıkıyorsa temizlenir yani. Sıkıntı olmaz.
Aynen.
Bir elektrikli süpürge işi çözer.
Burada işte o kırmızı keşbirimiz burada.
Evet. Meşhur kırmızı keşfi burada yani.
Aynen. Burayı bize yaptıran.
Burayı hiç açmıyorsun değil mi? Seyit değil bunda. Sadece bu otelin orada burada geziyorlar.
Aynen.
Alttakiler, üsttekiler kapalı.
Evet.
Hmm.
Sadece on günde bir üsttekileri şey yapıyorum, banyo yapıyorum.
Evet. Açıyorsun, banyo dışarıda geziyorlar.
Aynen.
Peki yem olarak karışık yem mi?
Orada da kara keşbirleri. Karışık yem tarzında veriyorum.
Çiftliğe?
Birazdan gösteririm yemlerinde.
Evet.
Az önceki kırmızı güllerin anne babası burada.
Hmm.
Vallahi eline emeğine sağlık. Gerçekten ee, çok güzel olmuş. Gerçekten güzel, başarılı bir çalışma olmuş. Galiba öne itiyorsun. Evet.
Burada benim favorim var. Erkeğe kırmızı milamas, dişi sarı milamas.
Hmm, Mülemaz, sen, sende bir mülemaz merakı var.
Çok.
Evet.
Kırmızıya acayip bir hayranlığım var.
Bize de güzel bir sarı mülemaz dişi hediye etti sağ olsun. Bu arada belirtmek istedim. Onu da biz e, köye gönderdik. Güzel bir kırmızıyla e, çift edecekler arkadaşlar inşallah.
Evet.
Yavrularını da almak nasip olur diye düşünüyorum.
İnşallah. Orada da Bahri güllerimiz var. Onlar da kızımın zaten.
Ha, o güllüleri gördüm.
Aynen.
Güllüleri gördüm. Tek elvan onlarla zaten kırmızı güllüleri gördüm şu anda.
Doğrudur, aynen.
Çiftliğe doğru mudur? Şöyle bir yakından alabilirsek.
Aynen.
Ee, ne var burada? Ağ darısı var. Normal darı var. E, buğday var. Şu siyah olanlar da e, yani güzel, yem temiz.
Hı. Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde toz şey yok. Yani bu uçanlara da mı böyle veriyor?
Aynen, uçanlara da çiftliğe de aynı şekilde veriyorum.
Anladım.
Ama yavrular çıkınca durum değişecek yani.
Hmm.
Hem etlik yem hem civciv yemek atacağım yemlerine.
Hmm.
Ki daha iyi yavrular büyüsün gelişsin.
Etlik yem ben de düşünüyorum aslında. Benim yavruları da e, olabilir. E, arkadaşlar, arkadaşımızın, kardeşimizin damı bu şekilde. E, bugün geldik, burayı ziyaret ettik. Böyle bir kısa da video çekip size paylaşmak istedik emeklerini.
Evet.
Sağ olsun bizi ziyaret et, e, ziyaretimize şey yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.